Mınış, bak dışarıda kuşlar ötüyor. Seslerini duyuyor musun? Bak. Mınış. Mınış, kuşları mı seyrediyorsun? Bu ilkbahar ayında mükemmel bir hava varken dışarıda hava çok güzel. Mınış kuşlara bakıyordu. Sonrasında baka baka uykusu geldi sanırım. Mınış'ın uyku vakti gelmiş. Mınış. Hadi uyu bakalım sen burada. Mınış ile oyun vakti. Mınış uykudan kalktı. Şöyle cansız cansız duruyordu. Ben biraz oynatmak istedim onu hareketlensin diye. Mınış. Dişini kırarsın kuzum. Mınış gel kuru mama ye anneciğim. Biraz da süt koyalım sana. Gel süt iç. Gel bak. İç iç. Süt iç hadi. Kuru mamandan da ye. Burada da yaş maması dün verdik ama şöyle üç beş tane bırakmış gördüğünüz gibi. O da kurumuş. Bu kadar yememiş yaş mamasından. Akşam vermiştik. Mınış'la birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Mınış. Abin top kek siparişi vermiş. Şöyle bir kutu top kek geldi. Mınış kutu açılımını çok sevdiği için hep onunla birlikte yapmak isteriz. Mınış meraklıdır biraz. Ha, kutuya da girdi. Yine halıyı altına girmişsin bak, kaldırmışsın böyle. Hah, yakalandın. Yakalandın.
Yolluğu gördüğünüz gibi yolluk hali kalmamış. Koridoru dağıtmış böyle. Yaramaz Mınış. Şöyle biraz ıslatalım da seni hafiften ılık su ile. Bak şöyle yapıyoruz, gel. Seni bununla tarayacağız. Bakın kılları görebiliyor musunuz? Gel. Bir de şöyle bu şekilde bir e, tüylerini kesme ve tarama aparatı var. Annem. Tatlı çocuğum benim. Dur o, o tarafını da yapalım. Şöyle gösterelim. Çok az var gördüğünüz gibi. Tam bastırmadım. Keskin bir şey olduğu için o yüzden çok derinden bastıramıyorum. Hafiften hafiften şöyle. Bakın kıllara. Bakışını sevdiğim, senin bakışını severim ben yakışıklım. Sepetine girmiş de yatmış bak. Balkonda. Mınış'ın meşhur minderleri. Bu minderleri gören herkes kız zannediyor. Mınış erkek. Yakışıklı bir erkek. Değil mi kuzum? Elimizde o minderler vardı. Onları Mınış daha rahat baksın dışarıya diye onları koyduk. Mınış kız değil. Mınış erkek. Mınış. İyi ki namazı bitirdim şimdi. Namaz kılarken gelip yatıyorsun ya bazen. Gerçi yana koy, kayıyorum, yine kılıyorum da sonuçta. Mınışım, tesbih mi çekiyorsun? Mınış bakalım neredeymiş Mınış? Mınış neredeymiş? Aa, birkaç gün önce kesmiştim ben bunları. Yeni uzayan olmamış. Böyle e, Mınış'ın tırnakları çok ilginç. Biri çok uzun oluyor, biri yani biri önceden çıkıyor, biri sonradan çıkıyor. Dur. Şu en başını göremedim. Ha. Tamam.
Yeni tırnak çıkartıyor. Ben kesiyorum. O yeniden bir tırnağını düşürüyor. Sıfırdan tırnak çıkartıyor. Isırma. Ağzını yerim, ısırma. Dur kuzum. Annem dur. Aa. Bak izleyiciler senin günlük seninle ne yaptığımızı merak ediyorlar. Yapma oğlum. Ha, bunlar kesilmiş zaten. Çünkü birkaç gün önce kesmiştim ben. Evet. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Ağzını yerim senin, ağzını, ağzını. Mınışım aşağı düşmeden bak. Yavrum ne gördün? Mınış yalanıyor, temizleniyor bir güzel. Dışarıdaki seslere de dikkatini veriyor. Yakışıklı oğlum. Saat dört buçuk beşe geliyor. Akşam ediyoruz Mınış'la birlikte. Biraz uyuyor, işte biraz pencereden bakıyor, biraz yemek yiyor, biraz oyun oynuyor veya birlikte oyun oynuyoruz. İşte e, abisinin odasındaki dolabın üzerine çıktı şu anda da kitaplığın. Pencereden dışarı bakıyor. Saat yediye gelmek üzere, az kaldı. Biz böyle gözümüzü yola diktik. Abisinin gelmesini bekliyoruz. Mınış da abisini çok seviyor. Mınış hadi gel, abin geliyor abi. Koş. Abine kapıyı açalım hadi gel. Bak Mınış, bak. Annem. Bak şurada bak bak bak. Görüyor musun? Bak bak bak. Bak arkana baksana, bak bak bak. Ben yapıyorum değil mi? Anladın sen bu işi. Yakala. Bak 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 bak.
Mınış olayı çözdü. Işığın e, bundan geldiğini anladı. Çok zeki bir kedi. Işığı yakalamayı değil de bak ışık var karşıda. Mınış ısırmaya çalışıyor şunu. Bak bak. Bak. Gördün mü? Yakala yakala. <laughs>